Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gürültü için öncelikle kusura bakmayın, 29 Ekim yaklaştı. Yarın 29 Ekim, o yüzden jetler gösteri uçuşu yapıyorlar galiba. Yani ona hazırlık yapıyorlar. O yüzden ufak çapta bir gürültümüz olabilir ama onun dışında bugün size düşünce transferinin nasıl işlediğini anlatacağım. Çünkü bu konuda inanılmaz kafalarınız karışmış durumda ve birçoğunuz da yanlış şekilde düşünüyorsunuz. O yüzden önümüzdeki hafta bir konuda aslında everybody you project, yani herkes sizin bir yansımanızdır konusunda anlatacağım. Çünkü o konuyu da çok yanlış algılıyorsunuz. Defalarca video yaptım anlatmak için ama bir kere daha netlik olsun diye anlatacağım. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Şimdi hemen düşünce transferinin nasıl işlediğini anlatacağım. Bunu bir örnek üzerinden anlatacağım ki daha rahat anlayın durumu diye. Şimdi diyelim ki Ayşe adında biri var ve Ali adında birini seviyor. Ayşe'nin şu anda dominant olarak Ali'nin onunla ilgili düşünceleri neyse, mesela diyor ki beni sevmiyor, beni istemiyor, bana hayır dedi, benden bizden olmaz dedi vesaire gibi. Bu tam şu anda aktif olarak dominant halde ne düşünüyorsa arkadaşlar, Ali tam olarak o düşüncenin içinde kavruluyor. Yalnız olay şöyle gerçekleşmiyor. Siz sanıyorsunuz ki ben bir şey düşündüm hemen fırt diye karşı tarafa geçti, o da yaptı. Öyle bir şey değil. Siz dominant halde bir düşünceyi düşünmeye başladığınız zaman bu kişi düşündüğünüz, yani kimle bağlantılı bir şey düşünüyorsanız zaman içerisinde o kişiye transfer olmaya başlıyor. Yani o kişinin içinde bir takım düşünceler uyanmaya başlıyor. Mesela şöyle, siz işte Ali geldi size dedi ki ben seni sevmiyorum, istemiyorum dedim. Siz başladınız bu düşünceyi kavrulmaya, beni sevmiyor, bana öyle yapıyor, bana böyle yapıyor bilmem ne. O Ali'nin içindeki bu düşünce transferi sayesindeki Ali'nin içinde sevmeme, istememe durumları gün ve gün katlanarak devam etmeye başladı. Ve finalde öyle bir noktaya geliniyor ki artık hani Ali de kafayı değiştiremiyor, Ayşe de kafayı değiştiremiyor. İkisinin dominant düşüncesi bu haline geliyor. Ama diyelim ki Ayşe zekilik yaptı ya da dedi ki ben bu kanalı izledim, benim kanalımı. <laughs> Burada like atmanız gereken kısımdı bence. Ve ben bu izledim. Bundan sonra onun benimle ilgili ne düşündüğü kısmını değiştireceğim. Yani demeye başlıyor ki ben sevilen kişiyim. Ben seçilen kişiyim. Tabii ki de Ali beni seviyor. Tabii ki de Ali benimle birlikte olmak istiyor. Tabii ki de Ali işte Devamlı beni düşünüyor. Şimdi bunu ilk gün yaptığında tabii ki de şöyle bir şey yok arkadaşlar. Fırt diye ona geçti Ali böyle ah ben bir anda Ayşe oldu alo falan gibi bir şey değil. Siz düşünceyi düşünmeye başlıyorsunuz ve o düşünceyle kavrulmaya başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben Ali beni seviyor, işte benimle birlikte vesaire falan, günler böyle bu düşüncenin içinde kavrulmaya başlıyorsunuz artık. Hani beni seviyor, sevmiyor durumundan seviyor durumuna transferi oluyorsunuz. Bu düşünceyle kavrulmaya başladığınız zaman Ali'de ufak ufak uyanmalar oluyor. Mesela aa, Ayşe ne yapıyor acaba ya? Bak ne zamandır da konuşmadık biz. Ya aslında Ayşe de çok iyi kızdı ya. Ya sanırım benim Ayşe'ye karşı böyle küçük hissiyatlarım var gibi. Ya da gün içerisinde sürekli Ali'ye Ayşe'yi hatırlatacak olayların olması ya da bir şekilde konunun Ayşe'ye çıkıyor olması, sürekli bir Ayşe durumunda olması Ali'nin içinde bu düşünce transferinin ona transfer edilme sürecinden kaynaklanıyor. Yani siz bir kere bir şey düşündüğünüz için ona anında transfer olmuyor arkadaşlar. Dominant olarak neyi düşünüyorsanız transfer olan düşünce de o. Mesela birçoğunuzun yaptığı hata şu. Beni çok seviyor, beni çok istiyor ama korktuğu için gelemiyor. Şimdi sizin dominant düşüncenizde korktuğu için gelemiyor. Doğal olarak bu düşünce karşı tarafa nasıl yansıyor? Ben korkuyorum ona gitmeye çünkü bence istemediğim bir tepki verebilir. Ya da benim için iyi olmayabilir. O yüzden ben en iyisi gitmeyeyim. Ve bunlar arkadaşlar düşünce transferlerini <clears throat> aslında hepimiz birbirimize düşünce transferi yapıyoruz. Ve bunun kimden geldiğini de bilmiyoruz ve kendi düşüncemiz zannediyoruz. Doğal olarak düşünce transferini yaptığınız kişi de bunu kendi fikri ve düşüncesi zannediyor. Aslında sizden gelen dominant transferi yansıtma yapıyor. Ve doğal olarak size gelmek istemiyor. Şimdi tabii ki de ben bu beni seviyor, bana aşık oluyor bilmem ne transferinde düzenli olarak dominant olarak kalabilmem için arkadaşlar çok güçlü bir self konseptimin de olması lazım. Çünkü eğer ki ben sevilmediğimi düşünüyorsam asla Ali'nin beni sevebilme ihtimalini düşünmem. Ya da seçilmediğimi düşünüyorsam asla Ali'nin beni seçebilme ihtimalini düşünemem. Okay? Bu düşünce bana hep saçma gelir ve bu düşünceyi yıkmak için gün içinde binlerce karşıt düşünceyle muhatap olmak zorunda kalırsınız. Çünkü maalesef inanışınız gereği siz sevilmeyen biri olduğunuza inandığınız için bunu aynen bu şekilde alıyor olmanız gerekir. O yüzden de diyorum ya arkadaşlar, her şeyin başı self concept. Önce biriyle ilgili düşünce beyanında bulunmadan önce ya da onunla ilgili bir şeyle kavrulmadan önce kendinizle ilgili ne hissediyorsunuz ve ne düşünüyorsunuz bunu gözlemden geçirmeniz lazım. İkinci aşama işte onun sizinle ilgili ne düşündüğünü düşünüyor olmanız. Okey, hikayeniz yani onunla ilgili anlattığınız hikaye. Üçüncü sırada da işte bu düşünce transferi, işte artık bu manifestation dediğiniz şey aslında.
Üçüncü sıralamada da ilişkinizin dinamiği hakkında ne düşündüğünüz. Okay? Çünkü birçoğunuz şöyle diyor, işte biz görüşüyoruz, sevgili gibiyiz ama sevgili değiliz. Düşündüğünüz dinamik bundan ibaret. Bu yüzden de bir şeyleri transfer etme süreci ya da işte bir gün bir konuda dominantsınız, öbür gün diğer konuda dominantsınız. Bir gün beni seviyor diye dominantsınız, ertesi gün beni sevmiyor diye dominantsınız. Doğal olarak karşı tarafta ne diyor biliyor musunuz? Ben onu seviyorum, sevmiyorum, o kadar da değil. Seviyorum, sevmiyorum, o kadar da değil. Çok sürüncemede kalan bir durum olur. Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Bazen bir gün böyle bazı günler bir insana karşı inanılmaz sevgi dolu olursunuz ama bazı günler ondan fitil olursunuz. İşte aslında bu sizden kaynaklı bir durum değil. Karşı tarafın sizin onunla ilgili ne düşündüğünüzle ilgili kaynaklı aslında. Anlaştık. O yüzden düşünce transferi dominant olan düşüncenizin transfer edildiğini unutmayın. Doğru düşüncede, doğru durumda kalabilmek için de self konseptiniz üzerinde çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Umarım bu video yardımcı oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.